Evet. Kolay gelsin baba. Ne yapıyorsun bugün?
Sağ ol oğlum, su ol. Buzala inekler doğuracak.
Ha.
Onlara ahır yapıyorum.
Anne. Babam afur yapıyormuş buzağlara.
Buzağları öyle bağlanacak.
Evet. Buzağlara bağlayacağız diye annem. Burada şimdi mal, sen şimdi ne sıvı yapıyorsun baba oraya ama?
Su yapıyorum oğlum, su ta.
Ha, yere afur mu yapacaksın?
Aha.
Ahır şey afur yani önüne yalak şeylik yapıyor babam. Sen böyle mal tutuyor musun baba ya?
Ben suva yapıyorum ya. Ben ev, evimle yaparım suva da.
Annem annem de oturdu. Anacım oturdu anacığım. Ah çekti nasıl oluyor?
Güzel oluyor, güzel oluyor.
Güzel değil mi? İneklerimize yer arkadaşlar.
Tuğlaya kadar düz yapsaydı öyle. Şu yamuk olmadı ne yapayım?
Bak tuğlaya dedi. Anne olsun da buzağla önü soğuk gelmesin. Taşlardan da koyalım bunu. Şimdi arkadaşlar afur biraz yüksek kalıyor oradaki. Buraya dört tane buzayı bağlayacağız şöyle yanlamacıya. Annelerini de emmecekler. <laughs> Anneleri önüne bağlıyoruz ama analarını emiyorlar değil mi?
Niye
Ama fazla da dokunuyor bu sefer. Zarar oluyor.
Bak galiba.
Evet. Annem şimdi. Bab annem diyorum. Babam şimdi şey yapıyor. Anacığım bu seni konuşuyorum ben ya. Bak Akça Akbaş kızımız da burada. Akbaş. Ah benim.
Saniye.
Şimdi babam sıva yapıyor.
Ben şurayı
Şimdi afurlarımızı yapacağız buraya arkadaşlar. Annem de yanımızda. Hep birlikte yapalım bakayım.
Ha?
Buzağlarımıza yer. Kaç tane doğacak baba?
Beş tane.
Dör, beşinci yaz günü olacak da hani.
Tamam işte beş tane işte.
uzun oldu. Bunu
Dört tane şimdi yakın gebe var. Dört tane yakın gebe var.
öbürüne sık
Ha, dört, beş tane dömürgo baba.
şuraya bir şuraya bir tane döksün Hakan.
Beş tane dömürgo. Ha?
Buraya bir tane döksün.
Ne yaparsa var bilmiyorum ki.
Uzadı buraya bak. Buraya ne geliyor? Buraya hayvan mı yapıyor?
Ha.
Buraya bir tane böyle.
Oraya hayvan gelmiyor ki.
Nereye lan?
Buraya hayvan gelmiyor. Şöyle şu buraya bir şey, buraya doldurun.
Evet.
Çukur doldurun, buza bağlı, buza bağlı olur. Şu köşeye bak.
Bızağları bağlarız ve bızağlarımızı yer arkadaşlar.
Ha.
Nereye nereye?
Buraya beton dök.
Ha oraya şimdi şunun yüzünden harcamayacağız ya.
Buraya beton dök.
Oraya dökürüz o.
Şuradan başla, buraya bak, bu çizgiden doğru başla. Kapıyı He?
Çok kapının yanına gitme anne. Kapının yanına çok gitme.
Şuradan yapalım.
Ha o yandan öyle. Kapının yanına giderse şey olur, ee, zor olur.
Şu tuğlayı kadar başla.
Hayvanlarımız burada arkadaşlar. Biz pamuk arasında garine yanında pamuk. Şundan da şurada. Ah benim en yakın bu. Bunun günde oldu. Bunun da bir atı var günde olmasına. Ah canım canım. Kızım.
Güzel oluyor.
Nesi ne olacak? Oğlan mı kız mı? Oğlan olacak seni oğlan. Seni oğlu olacak. Arkadaşlar bunu olacak. Şimdi kız birincisi kızdı. Belki oğlan olabilir. Hadi bakalım. Bunu da bu kız olacak bunu.
Ali şuraya şuraya Ali.
He?
Şu tuğlayı da hep şuraya. Yukarı çıkma.
Onun şey yaparız. Dur acele etme dur.
Yapsın bakalım. Hah, şimdi babam buraya sıvı olarak attı. Hadi bakayım. İnekleri yerden bunlar ne böyle?
Aa.
Buzala anasından şey dursun.
Emdiriyorlar, emdiriyorlar.
Emdiriyor değil mi? Ya emdirmesi bir şey değil.
Emdiriyorlar.
Dokunuyor buzağlara fazla süt.
Bak dolandılar.
<laughs> Evet.
Demirleri gel mi hoca?
He?
Demirlerini?
E biz şöyle su koyalım mı?
Nereye?
Harç, beton dökeceğiz ya.
Ha, onun üzerine beton dökersin.
Ha, beton dökeceğiz ya.
Bunun üzerine dömürlerini bük baba. Şöyle sok.
Bunlarla da taşıyamaz onu.
Ha şöyle sok.
Üç sıfır beş tane demir koysan oraya.
Tabi beş tane buzağı için beş tane demir koy.
Ha. Beş buzağı vardı. Hem alapya bir yeter bunu.
Ha.
Orası ayrı.
Çok yük. İki, iki tuğla koyacaksın. İki tuğla.
Aşağı ha.
İki tuğla yeterli bak. İki tuğla. İki, iki tuğlanın, ha iki tuğla var ya, iki tuğlanın üst üste iki tuğla onlara yeterli.
Ha orada belli bak. Bu kadar.
Zaten iki üç ay oldu mu onlar zaten kendileri alıyorlar. Yani bizim ahır yeni yaptık ama biz arkadaşlar. Yani o da tam son sistem değil yani. Son sistem değil. O yüzden bakıyor bak şu oğlu, şu anası bu da. Analı, analı oğlu.
Ha burayı temizliyor.
Bunların doğurmalarını yaklaştı.
Ben şunlardan. Bu da burası değil mi?
Ha inekler şimdi sularını da veririz.
Al, burayı temizleriz.
Ahırımızı da temizleriz arkadaşlar. Annemle babam. Bugün ahırdayız. Ee, babam yapsın bakalım. Ahırımızı yeniliyoruz mu? <laughs> Tamir yap, buzağı yeri yapıyoruz.
Yo. Uzak. Ali, yere beton dokuyacağız mı?
Nereye? Yok.
Tabii.
Yerde gerek yok anne. Yerde süpürürüz anne.
Yok be.
Sen yüksek olmayacak ki.
Kazımay lazım aslında.
Şimdi şey yapmamız gerekiyor. E, en azından yerle buzağlara bağlayacak yer olması lazım. Anaların yanında durmayala. Zarar olacak anaların yanında. Yerini ayırıyoruz yani.
Islanıyor, altı ıslanıyor.
Altları mı ıslanıyor?
Tabii buzağlarını bir
Şimdi buzağlarımızı böyle buraya bağlayalım.
buraya da buzağı bağlarız.
Ha buzağlarımızı bağlayalım.
İki tane oraya bağlanıyor. Ve üç de buraya da bağlanıyor. Tamam denk geliyor ama.
İyi anne.
Üç buraya varsa, iki oraya varsa.
İyi. Buzağlarımızı yer yapıyoruz arkadaşlar bize. Burada saman vardı. Saman bitti değil mi?
İki.
Samakta bile bitti ya. Samakta bile bitti ya.
Korkuyor korkuyor. Kerim bunlar E çok korkar.
Neyle bakıyor baksana, neyle bakıyor anne. Korkuyor mu?
Bak bu da korkuyor.
<laughs> Anasının kızı.
Geçer.
Baksana neyle bakıyor anası seveceğin.
Maşallah.
Evet.
Yok.
Ha?
Yok.
İyi, çok güzel anne o. Maşallahı varmış. Anasına benziyor ama dalları bu konu yani.
Hmm.
Onun dallarına baksana sen.
Adam öküz olarak.
<laughs> Vallahi öküze benziyor.
Annem inekleri. Şimdi bu da anne olacak. O da o da anne olacak. O da anne olacak arkadaşlar. Pamuk o da akbaş o akbaş ak o ak.
Ben de ya.
Bembeyaz ya bembeyaz. Diğer pamuğumuz orada. Pamuğumuzu gösterelim mi? Kızım sen ne yapıyorsun burada? He? Bunu ah bunu ana bu da bu da bu da kara çıkarır bu sana belki de. Kara kız. Değil mi kara kız? Gözlerim özel kara vallahi. Bakın. Bu söyleyeyim şimdi bu kara ineği buzağısı da bu. Bakın gördünüz mü, o da anne olacak şimdi.
Bir şey var.
Bunun annesi anne bak o. Bu da onun annesi bak.
Aa.
Bunun yavrusu bu arkadaşlar. Bu kara ineğin yavrusu bu.
Uğraş bu sayre.
İşte bu bu e, Mondofon ve Hoşton kırması neyse.
Bunu tuttuk yani şu an şeklinde.
Ondan sonra şu da bunun kızı, bu da anneanne. Anneanne oluyor. Bu torun. Kız. Anneanne. Soykutunu çıkardık. En büyükleri de o bitti onun şeyi. Yani ondan çok ekmek yedik biz arkadaşlar. Evet. İneklerimizi böyle bakıyoruz bizler de.
Ama yabancı lan amca onu.
Hayvanlarımızın kızı, kızım, e kızım. <laughs> Kızım benim. Kızım. E kızım. Anneannesi var bunun. Büyük bir familya. Bak bu da boğuruya. O da büyük büyük teyzeleri.
İşte yapma.
<laughs> Su mu iste ya? Annem su istedi.
Ne yani?
Bu da teyze. Bu da teyze oluyor. Tabii. <laughs> Dayı yok. Amca da yok. Teyzeyle hala var burada. Biz çünkü bir ırk, bir ırktan ürettik bunları yani bir hayvanımızdan değil mi anne?
Yine.
O ineğimiz hangisiydi?
Ama
Pamuktu. E, Pamuk da e, on beş yaşına geldi. Yok on sekiz yaşına geldi. Ama sağlıklıydı.
aa.
Sağlıklıydı ama e, biz e, doğumdan sonra biraz rahatsız oluyordu.
Hasta ya ben
Yemesi içmesi kesiliyordu. Yani öyle yatalak vesaire olmuyordu.
hep serum
Ama çok iyiydi. Çok sağlıklıydı. Hani dedik biz, annem dedi biz bunu evde şey yapamıyoruz, kesemiyoruz vesaire dedi. E şimdi sattığımız kasap ne yapar kim bilir dedik. Eziyet meziyet eder dedik. Biz bunu dedik kurban yapalım dedik. Hayırlı bir iş için yaptık yani yine biz ineğimizi. Yani kurban yaptık. Yani kasaba verip de hani illa kesilecek vesaire olacaktı. Yani nasıl kıydı diye soruyorsunuz ama yani kasap da kesecekti bunu. Değil mi? Kasap da kesecek diye düşündük. Enesim dedik kurban olsun dedik hayvanımızı daha iyi oldu dedik. Yani hayvanımızı da kurban yaptık.
Yaşı vardı ama. Yaşı vardı. Ama e, gerçekten hiç yaşını belli etmedi hiçbir zaman. E, hayvanlarımızı verimli çok bizlere. İneğimiz boğur ya.
İşte bu.
Su mu iste?
Hı hı.
Sularını vereceğiz arkadaş ineklerimize. Babam burada sıvasını yapıyor. Şimdi burada tuğlanı örecek babam değil mi baba? Babam tuğlanı buraya örecek şimdi.
Üç güne
Böyle. İnek sesi geliyor bak şimdi takipçi de inek sesi eski günlerimi hatırlar şimdi takipçiler.
uzasına ver.
Buzağısın araydı yani.
Asıl bize basayım oraya be.
Ama babam iş yapıyor ya. O yüzden.
Ama o demir oldu yapacak bu böyle.
İşte demiri ha oranı şey yapar. Oraya bir tane buzağı bağlasıyız. Böyle gider. Oraya demir koymazsınız.
Ha.
Öyle olur.
Oradan yiyebiliyor.
Ha.
Düz olsun düz.
Hayvanlarımızın işini bugün ahırda işlerimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Ya bilmiyorum.
Değil mi?
Yerim bakıyor. Bak. Orada güzel su.
<laughs> Buzağısını boğuruyor benim kızım.
Olma.
Pamuğu annesi bu. Değil mi kızım?
Öyle değil o.
Pamuğu annesi.
Buna koyuyor.
Pamuk da orada.
Bunu koyuyor.
<laughs> Hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Buzağla inekle e, birbirlerini koruyorlar.
Ne diyor?
Buzağlarını koruyorlar. Şey yaparlar. Severler yani. Bak o da annesi inkle ya. Çağırıyor.
Yetmedi.
Yeter yeter anne. Evet.
Düz oldu daha iyi olur.
Anne hayvan bakacak mısın devamlı?
Ya.
Annem hayvan kararını değiştirmiş. Geçen on yıl bakacağım dedi ya.
Benim rahatsızlıklar öğreneydi ondan sonra.
Olmuyor oğlum, bakamaz. Bakamaz yani. Belki buraya ilerleyen zamanda buraya annem odun kömürlük yapar. Ama buraya kiler gibi.
Ev yap.
Yani böyle buranın üzerlerini kapatırız arkadaşlar. Değişik bir şeyler de kullanılabiliyor yani zamanla. Zamanla olabiliyor. Şu an burası ahır ama. Şu an burası ahır.
Cam yeri almışlar yapalım.
Burası kırk elli metrekare burası. elli mi? yedi yedi burası kırk dokuz metrekare burası. elli metrekare.
Evet, ev gibi.
Kapalı alan burası. Yani bu tabi Almanya'da elli metrekare evler var.
Kısa bak bu beyaz var öyle.
He? Bakın arkadaşlar buza.
Ay Hakan nasıl çekti bak bak bak.
Karnında buza nasıl sallanıyor değil mi anne?
Ay Hakan bak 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 Hakan. Başı başı bak başı.
Bakın başı bakın arkadaşlar.
Başı bak.
Başı bu hakikaten başı ana.
Nasıl vuruyor bir ay.
Vallahi el ilmi geldi anne buza. Şuna bak.
Dönmüş güzel dönmüş.
Bak buza nerede daha dönmesene.
Ay Hakan bak.
Bakın arkadaşlar. Kan hareket ediyor, gördünüz mü buza? Geziyor anne, geziyor.
Ne? Ne bu?
Buza geziyor karnında. Hareket sesimizi duyuyor anne buza. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bu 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 Hakan.
Şurada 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 aşağıda aşağıda buza.
Hakan bu.
Onda da vardır herhalde. İlla bak, karnına baksa ya. İlla buza geliyor bak arkadaşlar. Az önce çok fenaydı ya. O yana bu yana geziyor buza.
Ay. Çekti.
Çok tepti. İnek de ama kendi inek titredi değil mi hani bir de?
Onda da var herhalde ya.
Onun bızası o bu tarafta ha. Bu tarafta bakacağız.
Tabii bir yandan ha.
Bak tutmaya ki bu hayvan bak tepecek ana. Babam harcı yaptı arkadaşlar. Ben inşaattan hiç anlamam.
Anlamazsın.
Ben anlamıyorum. Allah heyecanım. Ben mal tutmuş insan değilim ki.
Yapacağım anlayacak.
Alim de anlayıyor, bu da anlıyor.
Alim anlıyor. <laughs> Ben anlamıyorum. Ben sana yemek yaparım bu. Ben sana yemek yaparım. Hangi yemek söylüyor bu?
Horoz yapıyor, horoz.
Tamam ben sana roast pişirdim bu.
Çılbırdım yapacak.
Ah çılbır yapmadım ben sana. Ben yapamam yani, anlamıyorum. Harç işlerini anlamıyorum. Anlamıyorum yani. Evet arkadaşlar babam şimdi yerini açtı. Bızağları küçük küçük şey yapıyor. Yani böyle olmaz. Biz bunu biliyoruz ama hani biliyoruz da hani biz geçici olarak yapıyoruz değil mi baba? Hayvanlarımıza geçici olarak şey yapıyoruz.
O da yeter mi?
Hani?
Evet arkadaşlar.
Biz bunu buradan mı?
Bakın. Ha oranın işte. Bak öyle geliyor ya.
Yok buradan mı? Burayı, burayı doldu diye bir şeyler diyor ama.
Ha oraya doldur da işte. Oraya dolduracak.
Ya burayı dolduracak şimdi.
Hı.
Yok oraya fazla girmesin ya ortakine oradan doğru örür karşısına. Şuraya yüksekliğinde yap baba. Oraya uğraşma.
Şuradan bari o zaman de şöyle de bakayım ha.
Ha oradan doğru yap.
Nerede tut?
Tam son sistem değil arkadaşlar bu yaptığımız. Anne oluyor mu be?
Oluyor.
Oluyor diye annem. Ahırımız çok soğuk değil bizim. Maşallah iyi yani. <laughs> Ahırımız iyi. Şimdi bak ipi ip koydu buraya. İp koydu. İpi şuradan geçirir mi?
Tut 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 tut.
Ah, şöyle geçirelim. Ah, hadi bakalım.
Çuğ alacağım aslında çuğ.
Hadi bakayım.
Çaksaydı.
Ama bak bu gıyı da fazla geldi mi baba çıkar buradan. Babam harcını koy arkadaşlar. Bizim ustalığımız bu kadar oğlum. <laughs>
Yeter.
Değil mi? Yeterli.
Yani şimdi bu yapıyoruz gene.
Kendi işimizi kendimiz yapıyoruz yani. Yani kime gideceksin hiç yapma diyeceksin. Kendi işimizi kendimizi kendimiz yapıyoruz. İpin de geriye bu. Koyu işleri böyle devam ediyor. Babam şimdi harcımıza yaptı. Kum, çakıl. Kum var bu içinde, bir de çimento var.
Geç.
Kireç var değil mi içinde?
Hı hı.
Kireç var.
İşlerimiz baksın ya ben elimde vay baksın.
Yok gözüküyor yani. Tamam böyle düz düz.
İyi değil mi?
Ha düz.
Bak tuğlayı örüyorum kalan çekesi yok.
Ör bu çümür. Böyle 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 yapıyoruz. İneklerimizi ahır. Şunu da vur baba, diğerini de vur bak.
O şey oğlum yüksek koyun yüksek.
Ha. Devesi yüksek oranı demek.
Hı.
İyi olsun boş ya, görücü hali yok boş.
Aa, aldım kendi.
Yap bakalım Ali abi.
Kendi kaldı adam orada.
Artık gazımızı da keseceğiz arkadaşlar. Ee, çok saldırgan olmaya başladı. Bacağımızı koparacak herhalde bu gidişten. Bir şey değil, yeğenlerimi ısıracaklar.
Sürüyor şu an ya.
Simayları ısırır bu sefer de.
Sağ gelmez buraya.
Bir şey de yapamıyoruz. Canları yanacak. O küçük el Simay Kıvanç da çok hayvanı seviyor.
Altına giriyor.
Altına giriyor diyorum, bir de bir şey yapar. O da var. Yani tehlikeli. Gaz çok tehlikeli şu an. Isırdığında bırakma yani. Veya bir şey yapıyor. Zarar, yaralıyor yani insanı.
O dişleri sipsiri. Timsah dişine benziyor.
Onları öyle... O çok fena anne.
Hmm.
O çok fena. Gardıydı o. Güzel gardıydı ama. Lezzetli olurdu. Çok hırçın ya. Babam yapıyor. Biraz bu taraftan al baba. O taraf fazla yapma. Bu taraftan al biraz. Tren de gidiyor. Tren de gösteriyor ben takipçilere. Yine bir trenli gün. Bakın. Annem burada. Daha tren gelmedi anne. Tren gelmedi daha.
Bak, doğru çekiyor hırsını ya.
Tavukları çok kaynıyor gaz. Vallahi.
Tutuyor vallahi böyle çekili ağzına almış o.
Ağzına at at varıyormuş vallahi.
Öteki diyor sen izlerken ne yapar?
Onu da yatırıyorum kuluçkaya. Tren gidiyor arkadaşlar. Karabük yolunda tren arkadaşlar. Karabük yolunda tren. Hadi bakalım. Bir doğru şekilde geliyor babam. Hadi bakayım. <laughs> Ben anlamıyorum bu işlerden, bu yapıyor işte. Bir sıra daha olacak bunun babam üzerine.
Bu
Bir sıra fazla değil. Bir sıra daha olacak arkadaşlar.
Aha.
sıra yeter mi?
Yeter yeter yani bir fazla bir şey yok. Buzağı yeri ya.
Bu da yer oldu he?
Bağlamak için buzağları. Şöyle tersine bağlayacağız buzağları biz. <laughs> Tersine bağlayacağız arkadaşlar.
Muamele biraz en azından.
Ha, anne, tabii annelerin emdiği için buzağlar biraz sağ, şey oluyorlar ya. İshal oluyorlar buzağlar. İshal oluyor arkadaşlar buzağlar. Güzel bir şekilde oldu. Ne güzel. Bak bir sırada geliyor. Havuz gibi.
Torunlar havuz yapar güne.
<laughs> Ne diyor bak annem?
Ali, sıvı yapar, havuz yapar torunları ya.
<laughs> Havuz yaparlar. Sımayla kıvaç kıra.
Ne?
Evet arkadaşlar bakın böyle.
Suma yok, buna suma. Bakın baba.
Heh. Bir tuğlalık yer mi var burada?
Bakacağız.
Şöyle yap. Ben giyseydi bak eli yaka valla. Evet.
Yapmaz onu.
Artık ipi gerek yok değil mi hocam?
Gerek yok artık. Şey var.
Ya üzerine koyuyordum adam be.
Üzerine koy, düz çekti ya artık. İnşallah oraya oturur. Tam oturdu vallahi.
Evet.
Tam tam iş değil mi? Oturdu mu baba?
Hmm.
İyi.
Arası boşluk ama.
Olsun ayarla bu soda çek yapar. Tamam yeter işte, tamam oldu. Tam bir sırada. Bir sırada kaç tane var bu? bir, iki, üç, dört, beş,
Şunları bir yapılacağım ya.
Vur vur.
altı, yedi. on dört tane var bir sırada. Bir de yanlarına koy. on beş, on altı tane. otuz tane gidiyor buraya.
Vur. Biraz otuz milyon.
otuz tane gidiyor arkadaşlar.
Ne yapalım?
Hayvanlarımıza. Buzağlarımıza. Doğacak olan buzağlarımıza ahır.
Bakıyorum buzlar bardak yer yok.
Buzağı bağlayacak yer yok yani.
Analarını bağlayan var, emdiriyorlar.
Ayşe bak şuna. Emdir hadi. Kızım. Ey kızım benim ge. Hani onun ipi çözülüyor herhalde.
Ha?
Onun ipi çözülüyor mu? Yok çözülme.
Çıkma.
Kızım benim. Bugün de böyle sizlerle birlikte bir güncemizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Akbaş, pamuk, ak, ak kızım. Akbaş bana akbaş. Bu ne de akbaş olsun anne. Pamuk diğeri, bu akbaş olsun. Şu akbaş olsun. Ak kızım ak. Kendini yalay anne. Kendini yalıyor bu.
Uzak mı da?
Bunu buzağınız mı tagı? Ta üç aylık oldu. üç aylık oldu.
Dört erken yaptım.
üç aylık oldu bu. üç aylık. <laughs> Hadi bakalım. Biz işimize devam edelim.
Şimdi
Şimdi tuğla getireceğiz arkadaşlar. Tuğla getireceğiz şimdi.
bunu göster bir taraftan.
Beş altı tuğla mı götüreceğiz?
On otur kaç tane var burada?
Yoo, arabayla aldık. Ne o bizim?
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu an ikinci sırayı yapıyor. Bu kadar yüksek olacak değil mi bizim bu kadar yükseklik?
Yeter yeter.
Beton dökeceğiz. O ta, ta şey bilen, yüksek bilen o.
Yüksek bile tabii.
Ya.
Ama bir tane alçak. Bir alçak ama.
Ne yapsa alça?
Bir tane olan alçak, iki tanesi iyi. Üzerine bunu betonu koymayacak ya. Üzerlerine demir koyduğu yerlerine dökersin betonu.
Olur mu? Aa, dökeceğiz şöyle, şu kadar beton dökeceğiz.
Ama çok yüksek olmaz mı?
Ama dömüle gibi şey olur ya.
Demirleri soktuğu demirleri yuvaları için beton dök.
Demir için, dere için dört ya.
Ha şeyleri içine.
Delikleri soktu. Sağlam olsun.
Delikleri sök oraya, oraya dolu baba.
Sağlam.
Oraya dolu. Kendi özel yani sırf beton çimentoyla dök. Sırf çimentoyla döktüğü zaman daha iyi olmaz mı?
Olmaz.
Ha?
Olmaz.
Ay bağırıyor inek. <laughs> Su vereceğiz onlara. Bakın babam o karşısına şey yaptı.
Şimdi takipçiler aman Ali Bey böyle olmuyor diyorlar sana. <laughs> Ee, biz ustası değil olmadığımız için bilemeyebiliriz yani.
He?
Varili doldurmam lazım.
Yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar bizler.
Ya nasıl benim hayvanlara?
Sularını vereceğiz. Bakın arkadaşlar. Olsun, biraz o bu tuğla da biraz yamukluk oldu baba.
Düzelecek olan. Düzelecek.
Düzelecek mi? Hadi bakalım. Buzağı yeri yapıyoruz. Buzağı. Bağlama yeri yani. Bağlama yeri. Buzağı burada ne olacak? Buzağı bağlayacak yerler. Şöyle yirmi günden sonra bağlıyoruz buzağlarımızı.
Bir altında bir şey var.
Bir şey mi var? Yüksek çıkmış diye yapalım altın. Ali Usta. Kolay gelsin Ali Usta.
Hı.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani olduğumuz olduğu kadarından artık. Dışarıda karlar var. Bakın karlar da eriyor artık. Her yer karlar altında kaldı yani. Çok güzel kar yağdı. Bizler de günlük işlerimiz böyle bu şekilde. İnşallah beğenirsiniz. Bol yorum yazın. Çevrenize bizlere öneri. Severseniz tabii ki. Ee, seviyorsunuz bunu biliyorum. Yorumlarınıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinin cevaplarını vermeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Sıvı yapacağım ben tane.
Sıvı, nereye sıvı yapacaksın? Sıvı yapacağım diye arkadaşlar. Hadi bakalım. Sıvı su olacak. Ben size hep beraber yapım aşamalarını göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şöyle yapıldı. Üzerlerine demirleri konacak, çubukları. Bızağa bağlama yeri olacak. Yani biz son sistem değil bizim yaptığımız. Yani kimseye muhtaç <laughs> kimseye muhtaç olmaz şekilde elimizden geldiğince babam yapmaya çalışıyor. Bizler de elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bızağlarımızı bağlamak için. Sonra büyüyünce yerlerine. Zaten yaz günü dışarıda kalıyor hayvanlarımız. Ee, dışarı havası daha güzel, rahat ediyorlar. Hadi bakalım babam nasıl bir iş çıkaracak. Arkadaşlar babam buraya afuru yapmış. Afur, afur diyoruz biz buna. Ama biraz derin olmuş gibi geldi baba baba.
Ya o ayakkabı gibi oldu işte.
İçine doldurabiliriz biz bunu. Arkadaşlar. İçine doldurabiliriz. Buraya buzağlarımızı bağlayacağız değil mi şimdi? Şimdi buzağlar böyle buraya bağlanacaklar. Bunlar buradan geçemezler zaten de. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık bucuğum.
Sol sol.
Şimdi kaç buzağı yeri bağlı yaptın sen buraya? Dört tane.
Dört tane.
Dört tane buzağı yeri yapmış. Bir tane de karşıya bağlı. Beş tane.
Ha orta kaçta var.
İyi, ellerine sağlık bakay.
Ha.
Gerçekten güzel olmuş. Bakın arkadaşlar içine daha doldururuz biz bunu. Ee, üzerine doldururuz içini. İçini doldurunca bızala da şey yapalım.
Az şey yapacak, az işte şey, beton şey.
Doldur. Ha ha üzerine doldurma içini baba.
Ya, ya, yarım torba harç, harç bıraktım, şey bıraktım oraya ben.
Ha ha. İçini. İçine doldurma baba. Çok derine gerek yok bunların içinde. İçini doldurma bunu. Ee, doldurdun mu daha iyi olur. Buraya inek bile bağlarsa sırasını geldim mi?
Balonu?
Bağlandı ama ahur dar biraz.
Yo, değil aslında, dar, dar değil, değil, değil.
Kafasını sokamaz. Dar değil mi?
Şöyle küçük, küçük tosuna bağlı o.
Ha öyle bızala bağlanla. Güçle bağlanla. Anne güzel olmuş. Bak içini doldurayım diyor bu ama. İçi biraz derin ya. İçini doldurayım diyor.
Çimente.
E, çimenteden dolduracağız.
O çimen yeter ama. Şöyle şey azıcık şey
Ha on santim altını doldurun, üzerine beş santim beton. on beş santim.
tabii zaten bir yerler varsa şey yetiyor ha.
Oldu.
Ha dört tane beş tane buzağı bağlanıyor.
Dümdüz oldu değil mi?
Ha çok güzel olmuş. Vallahi iyi olmuş. Buzala yani rahat eder abi baba. Bak şunu şunun altı da şey mi oluyor bilmiyorum, böyle altı sonra sonra altı bir şeyler yapmalı. Buzağları yerleri yani burası hazır. Şimdi buzağlar doğması bekliyor hayırlısıyla. Değil mi?
Tabii.
Eli sağlık.
Soğuk soğuk.
Takipçilerine buradan bir şey de bakalım ne diyeceksin takipçilere?
Selam herkese.
Her bugün yoruldun mu baba?
Yoruldum yoruldum. Şimdi ne yiyeceğiz oğlum? Kar, ustayı karnı acıktı.
Bacım ben çılbır yapmadım sana be.
Çıldır mı yaptı? Tamam geliyorum ben.
Aa, hemen tamam bacım çılbır yaptım ben çılbır.
Elimi yüzümü yıkayayım. Ha.
<laughs> O bloğu, o bloğumuzu çekeceğim arkada, çekeceğim arkada.
Çıldırımızı yiyeceğiz.